Poliçe.
Mutlu günler sevgili dinleyiciler. Ben İclal Aydıngöz. Poliçe programıyla karşınızdayız. Bugün programda sigorta sektöründeki sorunları masaya yatıracağız. Ayrıca Poliçe programı arasında sigorta sözlüğümüz de olacak. Sektörde bilinmeyen bir terime de yer vereceğiz. Bugünkü programda bana teknik yönetmen Yusuf Çağdaş, yapım sorumlusu Anıl Çıtak eşlik edecek. Ayrıca çok değerli bir konuğum da benimle birlikte olacak bu programda. Hemen kendisini takdim etmek istiyorum. İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Genel Başkanı Berrin Dinç. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum İclal Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyim. Özellikle gerçekten hayranım size. Bunu da söylemek istiyorum.
Ben de sizlere hayranım. Çok teşekkürler.
Çünkü bir kadın olarak da bir de yani mesleğimizle ilgili böyle bir yayın yaptığınız için zaten yakın takip ediyorum. O yüzden de e, çok mutlu oldum. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Sağ olun.
Şimdi Türkiye'de sigortacılık sektörü son yıllarda yükseliş kaydediyor. Sigorta şirketleri katma değer yaratıyor ve ülke ekonomisine de önemli bir katkı sağlıyor. Tasarruf kaynağı yaratırken uluslararası ticaretin de biliyorsunuz ki devamını sağlıyor. Sigortacılık sektörünün tabii ülke ekonomisindeki ağırlığını arttırmak da bu anlamda oldukça önemli. Ancak sektöre ilişkin bazı sorunları ve buna ilişkin çözüm önerilerini de konuşmak ve adım atmak da çok daha önem arz ediyor. Detaylı konuşacağız ancak öncelikle sektöre ilişkin genel bir değerlendirme almak istiyorum sizlerden.
Tabii ki.
Sigorta sektörünün lokomotifi hangi branşlar? İlk çeyrekte branş bazında sektör nasıl bir performans sergiledi?
Şimdi aslında ilk başta biraz birkaç rakamlardan size bahsedeyim.
Tabii.
Sektör iki bin yirmi dört Nisan sonu itibariyle yüzde seksen dokuzluk ve nette yüzde on birlik bir büyüme gösterdi. Yine en yüksek artışlar sağlık, yangın, trafik branşlarında oldu. Genel alanda penetrasyon oranına bakıldığında iki bin yirmi üç sonu itibariyle yüzde iki nokta üç olarak belirlenmiş ve penetrasyon oranı diğer gelişmiş ülkelere bakıldığında tabii yüzde yirmi beş, yani daha önümüzde çok daha fazla yol var, onu da söylemek istiyoruz. Ve hani buna rağmen sektörün son on yılda büyük bir başarı gösterdiğinde, kaydettiğinde söylemek isterim.
Peki sigorta sektörünün gelişimi hangi aşamada?
Valla, e, yine oranlara baktığımızda beş yüz otuz yedi trilyon T L teminat tutarı ile otuz yedi trilyon T L, evet, teminat tutarı ile gayri safi yurt içi hasılatının yirmi katı teminat sağlamış olup bir önceki yıla göre yüzde yüz altı oranında büyüyerek beş yüz dört milyar T L düzeyinde üretim hacmine ulaşmıştır.
beş yüz otuz yedi trilyon T L. Evet.
iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle de finansal sektör içindeki payı yüzde beş nokta üç seviyesinde olan sigorta sektörümüz bununla birlikte iki bin yirmi üç yılında kurumlar vergisi, B S M, yangın, sigorta gibi vergilerle ülkemiz bütçesine de kırk sekiz milyar T L vergi katkısında bulunmuştur.
Çok önemli bir rakam.
Bence de kesinlikle.
Evet.
Hatta sektörümüz şirketler, brokerlar, acenteler, emeklilik aracıları, sigorta ve tarım eksperleri gibi doğrudan istihdamın yanında asistans firmaları, servisler ve benzeri yan sektörlerle birlikte iki yüz bini aşkında istihdam sağlamıştır.
Çok iyi, çok iyi bir oran, evet.
Yani gerçekten öyle. Burada tabii ki ekonomik sorunlar da göz ardı edilemez.
Evet, ona geleceğim. Ee, şunu da sormak istiyorum.
Buyurun.
Sektörün daha da büyümesi, ekonomiye katkısının artması için neler yapılmalı? Sektörün genel sorunları ve buna ilişkin yaklaşımlar neler?
Öncelikle sigorta bilincinin arttırılması şart. Kamu ve sektör işbirliğiyle çalışmalar yapılarak sağlanılabilir. İşte en önemli etkisi sizinle yapmış olduğumuz programda buna etki sağlayacaktır.
Bilinçlendirme açısından, evet.
Kesinlikle. Mesela geçenlerde Ticaret Odası'nda bir toplantı yaptık. Başkanımız Özgür Yılmaz ve Levent Korkut. Bütün İstanbul'daki üniversitelerin hocalarıyla birlikte öğrenciler, sigortacılık ve bankacılık okuyan öğrencilerle bir araya geldik. Ya o kadar verimli bir toplantı oldu ki burada hem sigortanın öneminden hem de kişilerin yeni gelen neslin, e, eğitimle ve daha güzel bir branş olan yani acenteliğin ne kadar önemli olduğunu vurgulamak adına da, e, güzel bir çalışma oldu. O yüzden
Belki müfredata da sokulmalı değil mi? Küçük yaşlarda, belki ortaokulda, lisede.
bence, bence kesinlikle eğitim bu konuda en önemli etken. Çünkü maalesef ki tam işin içerisinde olmayınca net gözlemleyemeyebiliyoruz.
Evet.
Bunu da sağlamak açısından önemli diye düşünüyorum.
Peki, e, sektörde uygulanan farklı fiyat politikaları da çok e, yansıtılan sorunlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. E, hangi branşlarda daha çok farklı fiyat politikası uygulanıyor, neden uygulanıyor sizce?
Şimdi tabii ki branş bazından çok şimdi sağlıkta yaşa ve cinsiyete göre fiyatlar değişiyor. İşte araç kaskolarında aracın yaşı, model yılı, markasına göre değişmekte. Bu yani mesela işte ekonomik sorunlar hani ve şeyler de baktığımızda şeyi etkileyebiliyor. Ne derler ona? Hani fiyatı etkileyebiliyor.
Mesela kaskoda A şirketi e, belli bir tutar verirken B şirketi daha farklı bir tutar verebiliyor. Yayın öncesinde de konuştuk sizinle.
Evet.
Bu farklı fiyat politikası neden kaynaklanıyor?
İşte en önemli fark hani sigorta şirketlerinde de şöyle bir şey var. Şimdi oranlama yapıyorlar. Bu oranlamada da şöyle bir şey var. İşte atıyorum marka modeli olan aracın o ayki yapmış olduğu hasar bütün diğer sigorta şirketlerinde farklı olabiliyor.
Verdiği teminatlar da farklılaşıyor.
Teminat burada değil aslında. Teminat zaten kişilerin seçimleriyle olan bir şey. Bu fiyatı belirlemede.
Hı hı.
Yani şimdi tam marka verebiliyor muyuz bilmiyorum. O yüzden de hani şey yapmak istemiyorum.
Veremiyoruz ama evet.
Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, o ay yani bir sigorta şirketinde o ay bir markanın aracının hasar yapma oranı yüksek ise bir sonraki aydaki fiyat çalışmasında o hasarın oranına göre de etken olmuş olabiliyor. Fiyat hani artı teminatlar. Yani ilk önce çünkü aracın bir bedeli var biliyorsunuz.
Etkiliyor.
Hani baktığınızda geçen sene yüz bin, iki yüz bin olan araçlar bile bu yıl ciddi rakamlara ulaştı. bir milyar, bir buçuk milyarlık seviyelere ulaştı. Onlar da etkileyebiliyor.
Prim fiyatları peki neye göre nasıl belirleniyor?
Hem işte hasar yapma oranları.
Mesela özel sağlık sigortasında e, bir dönem e, prim fiyatlarının e, biraz yükseldiğini gördük. Kaskoda baktığımız zaman son dönemde biraz fiyatların gerilediğini görüyoruz. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz ileriye yönelik fiyatları?
İşte mesela pandemide kimse aracını kullanmadığı için, herkes evlerde olduğu için hasar yapma oranı da olmamış oldu. Bu da fiyatlara yansıdı. Kişilerin yenileme zamanı geldiğinde daha uygun fiyatlar çıktı. Çünkü hasar yoktu. Şimdi demin de dediğim gibi şimdi bir sigorta şirketine bir araç, o markanın aracı yüksek bir hasar varsa o sektör şeyinde bazında, araç bazında.
Risk yükseldikçe e, prim fiyatları da yükseliyor, değil mi?
E tabii ki çünkü markalara göre de bir far fiyatı bile değişiyor.
Evet. Değişiyor.
Hani baktığınızda e, arabanın farı her yerde aynı standart diye bakabilirsiniz.
Tabii.
Ama markalara göre de o farın fiyatı da değişiklik sergiliyor. Ya bunlar da etken.
Etken.
E tabii ki. E kişinin hasar yapma oranı etken.
Sürücü davranışları etken bir anlamda.
Aynen öyle. Yani birçok şey var. Şimdi mesela trafik sigortalarında biliyorsunuz sekizinci basamak diye bir basamak getirildi.
Evet.
E bu da ne? İşte hiç hasar yapmayan kişiler var ve yıllardan beri Çok şükür hani hasara meydana gelmediği için o kişiler bir ayrıcalık istediler.
İyi sürücüyle kötü sürücüyü ayırmak için önemli bir adımdı.
Kesinlikle bence çok önemli bir adımdı.
Evet.
sekizinci basamakta olan müşteriler için yüzde elli indirimli poliçe çıkıyor. Yani bu işte hiç hasar yapmayan kişiyle e, az hasar veya çok hasar yapan kişiyi ayırt eden en önemli unsur. Şimdi insanlar bence sekizinci basamağa gelmek için çalışması lazım ki e, böylelikle fiyatların da bu doğrultuda ona göre tekrar revize olması önemli.
Gerekiyor. Evet.
Evet. <laughs>
Peki trafik ve kasko sigortasında son dönemde önemli adımlar atıldı. Bu alana ilişkin yaşanan sorunlar neler? E, tüketiciler en çok bu alanda nelerden şikayetçi?
İşte demin de konuştuğumuz gibi kasko ve trafikte en önemli sorun fiyat artışları. Şimdi kasko açısından daha ucuz olsun diye düşük teminatlı poliçeler yapılıyor.
Evet.
E, bu da hasarda sıkıntı yaratıyor. Yani burada kişilerin özellikle teminatlara çok dikkat etmesi lazım. Fiyat odaklı olmamaları gerekiyor. Bunlar en önemli etkenler. Yani yaşanan sorunların en büyüğü tüketicilerin şikayeti yapmış oldukları eksik sigortadan kaynaklanıyor. Mesela işte bir müşterimizin park ettiği yerde direkt devriliyor aracın üzerine ve sigorta şirketi karşılamıyor. Çünkü bakıyorlar ki teminatta böyle bir şey yok. Hani burada bence ya, yani kişiler bilinçlenmeli ve bu kişinin uzmanları olan sigorta acentelerini tercih etmeli.
Bilinçlenmeli mi diyorsunuz?
Yani ben tabii ki Sigorta Acenteleri Derneği'nin başkanı olarak yani kesinlikle benim acentelerimin çok daha diğer aracılara göre bilgili olduğunu söylemek isterim. Çünkü kişinin ihtiyacını karşılıklı konuşarak ve ona neyin daha doğru seçenek olduğunu göstermesi önemli. Yani çünkü kişi
Bir de işin uzmanlığında sonuçta acenteler baktığımız zaman.
tabii ki yıllarını vermiş, bu işte uzman, neyin ne olduğunu biliyor.
Evet.
İşte aracında senin her türlü korumayı, yani şey bile önemli. Asistan firmanın seçmek bile, bir kaza yaptığında aracın ne kadar kaldığını bilmiyorsun. Orada bile kiralık araçta bile kişiler işte e, iki defa üç gün, işte iki defa yedi gün. Yani burada bile şeyler çok önemli ve artık şu kaza yapma oranları çok arttığı için servislere gittiğinde bir araç hemen çıkma gibi bir olasılığı yok.
Yok, evet.
Ee, uzun kalabiliyor araçlar. E, o yüzden de bunun bile konuşulması, buna göre teminat verilmesi ya da işte ihtiyari mali mesuliyet diyoruz, karşı tarafa vereceğimiz hasarın miktarı.
Kişilerin ihtiyaçlarına göre aslında bir e, poliçe düzenlenmesi gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani o yüzden de en doğru adres sigorta acenteleri olacaktır.
Onlarla birlikte yapılması. Yani benim zaten önerim,
Sigorta şirketlerinin burada misyonu ne olmalı? Yani aracı mı olmalı sizce?
zaten biz sigorta acenteleri sigorta şirketlerinin aracılarıyız.
Evet.
Zaten e, sigorta şirketlerinin ürünlerini sigorta acenteleri tarafından satılmakta.
Ama kişiler bazen sigorta şirketlerine de gidebiliyor ya da bir banka şubesine de gidebiliyor ya da bir acenteye de gidebiliyor.
İşte bankaya gittiği zaman zaten çoğunlukla en büyük şikayeti buradan alıyoruz. Çünkü bankada yapılan sigorta maalesef ki kişilerin ihtiyacı olan veya bir hasar anında tam manasıyla karşılanacak bir sigorta olmamış oluyor. Ya da tüketici bazında baktığımızda bir fiyat teklifi alıyorlar çeşitli yerlerden. Fiyata sadece odaklanıyorlar. Aslında baktığında o fiyatın içerisinde ne var? Hangi teminatlar geçerli? Bir şey başına geldiğinde hangi teminatlar ona en doğru seçenek oluru tam bakmıyorlar. Bunu da sigorta, evet, kesinlikle en çok rastlaştığımız konu.
Bu da çok önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor diyorsunuz. Evet.
Genellikle böyle gelip başkan kurtar. E, ama işte bunu ilk yaptığı zaman, ilk yaptığı poliçede kontrol etmiş olsa hiç böyle bir sorun yaşamayacak. İşte o yüzden de kişilerin doğru seçimleri yaparken gerçekten sigorta yaptırmak mı istiyorlar yoksa yaptırmak için mi?
Yaptırmak, evet.
Yani burada bu ayrım da çok önemli. Yani ben sigorta yaptırıyorum garanti altına almak için, Allah korusun başıma bir şey geldiğinde güvencem olsun ya da ya sigorta yaptırayım olsun.
İçeriği nasıl olursa olsun mantığıyla bakmak yanlış bir mantık olarak karşımıza çıkıyor.
Bence yapmamak, titizlikle yaklaşmak gerekir.
Gerekiyor.
Evet.
Şimdi sürücüler için yeni bir uygulama hizmete alındı. Trafik kazalarında tutulan kaza tespit tutanakları artık E-Devlet üzerinden hazırlanabilecek. Ee, sürücüler kağıt tutanağına gerek kalmadan cep telefonlarıyla online tutanak oluşturabilecek. Peki e, Berrin Hanım, bu adım ne sağlayacak? Sigortacılığın artık dijitalleşmeye başlaması sektörü nasıl dönüştürecek sizce?
Şimdi tabii ki önemli bir aşama. E-Devlet üzerinden bu işlemi yapılıyor olması da e, büyük bir avantaj. Ama şimdi ne kadar çok kullanılır bilemiyorum. Çünkü ben birçok telefon alıyorum. İşte kaza yaptım, ne yapmam lazım? Bana yardımcı ol.
Panik oluyor insanlar.
Panik oluyor. Evet, yani ve birçok insanın e, aplikasyon veya şeyi yok.
Evet.
Ne derler? Telefonu şeyli değil. E, mobil mobil uygulama, internet yok.
Mobil uygulamaları kaldırabilecek nitelikte olmayabilir. Evet.
İnternet yok. Yani e-Devlet'ine girip oradan alabil, alacak kişinin sayısı Daha az, yani onu söylemek istiyorum.
Belki de ilerleyen dönemde daha çok yoğun kullanılacak.
Kesinlikle ama çok önemli. Yani en azından daha kolay ulaşılabilir olması.
Sürücüleri rahatlatabilecek bir uygulama. Yine de tercihe bağlı olarak değişecek büyük bir ihtimalle ama
Evet, yani şimdi ilk önce onun da bence bilinçlenmesi gerekiyor.
evet.
Çünkü tamam, E-Devlet'ten bulunuyor, bu çok güzel bir şey. Bunu kişiler daha tam doldurmayla ilgili bile şey yaşıyor. Ben
Bir de zaten e, Allah korusun bir kaza anında canınla e, uğraşırken e, insanın aklına gelmeyebilir ya da tam dolduramayabilirsin.
Tabii ki. Aynen öyle. Heyecanlı oluyorlar bir de.
Evet, heyecanlı oluyorlar sürücüler.
Yani ister istemez tabii ki yaşanan şey. Ben hemen zaten şey diyorum. İyi misin? Her şey yolunda.
Bir sorun var mı? Değil mi?
Bir sorun var mı?
Evet.
E, Yani o doldurulur. Sen ilk önce iyiyim, bir sakin ol. Gerekiyorsa bazen gidiyorum da. Çünkü şey, e, dediğim gibi o, o arada onu düşünemeyebiliyor o kişiler.
Tabii.
E, ben en son şeyde trafikte şey satıldığını gördüm. Atı, trafik tutanak zaptını satı, satan gördüm, su satan gibi.
Aa, çok enteresanmış <laughs> gerçekten.
<chuckles> Çünkü çünkü biz mesela
Bilmeyen sürücüler için mi ya da ilk kez belki kaza yaptı, uygulamayı bilmiyor. Evet.
uygulamayı bilmiyor. Evet, o yüzden zaten bu çok yeni bir gelişme. E-Devlet üzerinden tutanağa sahip olabilmek, bu çok güzel bir şey.
Tabii tabii yeni.
Yani biz en azından bir başkasına yardımcı olmak adına da
Ama belki geliştirilmesi lazım ya da bilincin arttırılması lazım.
gelişecek zaten.
Hı hı.
Yani zaten bu da bir gelişmeye bir örnek aslında E-Devlet üzerinden tutanağın olması.
Ama bence e, e, yani sigorta sektörü de dijitalleşecek, dönüşecek.
Dijitalleşiyor zaten. Yani her hepimiz dijitalleşiyoruz, hepimiz dönüşüyoruz. Çünkü dönüşmemiz de gerekiyor. Çünkü oraya doğru gidiyor her şey. Ve dönüştüğümüz açısından zaten hizmet burada başlıyor.
Evet.
O yüzden de e, daha iyi olacağına benim inancım sonsuz.
Peki Berrin Hanım, sohbetimizi sürdüreceğiz.
Evet.
Şimdi Poliçe programına çok kısa bir ara veriyoruz sevgili dinleyiciler. Bu bölümde sigorta sektöründe en çok merak edilen bir terime göz atacağız.
Sigorta Sözlüğü. Pertotal. Tam zayi ya da toplam zarar olarak da bilinen pertotal, sigortalı bir malın artık kullanılamayacak kadar hasar görmüş olduğunu anlatmak için kullanılan bir sigortacılık terimi olarak kullanılıyor. Hasar gören malın bu kapsamda değerlendirilmesi için öncelikle sigorta eksperine başvurulması ve rapor edilmesi gerekiyor. Bu raporun usule uygun olarak düzenlenmesinden sonra gerekli ek raporlar da alınarak pertotal süreci tamamlanıyor ve hasara uğrayan tarafa piyasa rayicine göre ödeme gerçekleşiyor.
Sigorta Sözlüğü. Poliçe devam ediyor.
Evet sevgili dinleyiciler, İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Genel Başkanı Berrin Dinç'le sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sigortacılıkta sektörün sorunlarını ve çözüm önerileri üzerine konuşuyorduk. Sektörde bir diğer sorun da özel sağlık sigortalarında. Ee, şimdi baktığımız zaman özel sağlık sigortalarında da aslında rakamlar tam istediğimiz, e, hedeflenen rakamlar değil. Ee, buna ilişkin sizin çözüm önerileriniz neler?
Şimdi risk gerçekleştiğinde satın alamayacağımız tek şey sigorta. Şimdi hep onu söylüyorum. Biz daha değerliyiz. O yüzden de sağlık sigortası önemli. Çünkü kendimize verdiğimiz değerle alakalı. Ama bunun bu şekilde bilinciyle maalesef yaklaşmıyoruz. Yani Türkiye'de insanların genel olarak uzun vadeli planları pek olmadığı için hastalıklar akla gelmiyor. Hastalık meydana gelince de sigorta aklımıza geliyor. Ama unutulmamalı ki sigorta ürünleri risk gerçekleşmeden yapıldığı için sağlık sigortaları konusunda ön yargılar oluşuyor. Burada tabii erken yaşta sigortalanmak çok önemli. Çünkü hastalıklar çıkmadan yaptırmamız gerekir.
Aynı bireysel emeklilikteki gibi ne kadar sisteme erken girersek, evet o kadar, evet,
Aynen öyle. Evet, bu bilinci zaten bireysel emeklilik sisteminde de sağlamaya çalışıyorlar. Umarım diğer branşlarda da özellikle sağlık sigortalarında bu bilinç erken yaşta oluşur.
evet, evet.
Türkiye'de sağlık sigortalı sayısının düşük olması sigorta primlerinin yüksekliğinde de çok etkili. Tabii sigorta oranının yükselmesi demek sigorta sektörünün primlerinin de normalleşmesi demek aslında ülkemiz için.
Ne kadar arttırırsak, evet, evet. Peki Berrin Hanım, çok teşekkür ediyoruz programda bizlerle birlikte olduğunuz ve bize çok değerli bilgiler verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili dinleyiciler, İstanbul Sigorta Acenteleri Derneği Genel Başkanı Berrin Dinç'le birlikte sigortacılıkta sektör sorunları ve çözüm önerileri üzerine konuştuk. Bana bu programda ayrıca teknik yönetmen Yusuf Çağdaş, yapım sorumlusu Anıl Çıtak eşlik etti. Ve böylece Poliçe programının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya çarşamba yine yeniden sizleri T R T Radyo bire bekliyoruz efendim. Hoşçakalın.